Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, sesimizden yine anlarsınız. Hastalığa devam ediyoruz. Ara ara bu sene hastalıklar böyle gelecek gidecek herhalde bize. Ee, şehir değişikliğinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum bu sefer. Çünkü Manisa ve İzmir'de hava çok iyiydi. Ankara'da tam tersi çok kötü durumda. Bu sebeple yine bir boğaz enfeksiyonu yaşıyorum. Ee, sizler inşallah yaşamazsınız. Allah herkese sağlık, şifa versin. Dostlar, bugünkü videomuzda sizlere WhatsApp grubumuzdan bahsedeceğim. Aynı zamanda WhatsApp grubunda ne, neler yapıyoruz onunla ilgili detaylara değineceğim. Sizlerden ricam, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimi karşı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce teknolojiyi sonuna kadar kullanmak lazım diyoruz. Gerçekten büyük fayda görüyorum. Yumurtalarım çok güzel bir şekilde çıkıyor. Şeytan kulağına kurşun. Arkadaşlar tavsiye ediyorum. Yani üretim hanesi olanlara mutlaka ve mutlaka şu uygulamayı yapın. Çok iyi oluyor. Bilginiz olsun. Bunun dışında şunu da göstereceğim. Dostlar biliyorsunuz U V B lambası, üretimhaneniz güneş almıyorsa güneşi taklit eden tek lamba. O yüzden U V B lambasını da sizlere tavsiye ediyorum. Bununla ilgili sipariş vermek isteyenler benimle iletişime geçebilir. Şu anda metresi dört, dört bin, dört bin beş yüz bandında. Örnek veriyorum, yirmi metrekare bir alan için yarım metrelik bir U V B lambası yeterli oluyor. Onu da belirtelim. Bir de konumlandırma ile alakalı bana çok soru geliyor. Arkadaşlar bu kuşlarınızın kanadına temas edecek. Yani bunu buraya yapmanızın mantığı yok. Bu ortada bir yerde olacak ve şöyle kırk beş derece açıyla kuşlara değmesi lazım. Bilginiz olsun. Şimdi bunu kapatalım. Aynı zamanda bu lambamız günde iki üç saat yanacak. Fazla yanmayacak arkadaşlar. Onu da belirtelim. Gelelim konumuza. Dostlar bizim belki biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz. Bizim Sefa Erdoğan YouTube adı altında bir WhatsApp grubumuz var. Şimdi biz bu WhatsApp grubunda Oradaki gruba özel çekilişler yapıyoruz, bilginiz olsun. Orada mezat usulü satışlar yapıyoruz. Ama bizim mezatımızda şöyle bir durum var. Bilmiyorum Türkiye'de bunu yapan var mı? Biz kuşu koyuyoruz. Diyoruz ki örnek vereceğim. Mesela şu kuş bu arada belki akşama mezata girebilir. Şöyle gösterelim. Heyecanlandı. Şimdi mesela bu kuşu biz koyuyoruz. Örnek veriyorum, bu kuş için benim kafamda bir bedel varsa dip fiyatta ben bu bedeli diyorum ki açılış fiyatı diyelim üç bin lira. İşte kaçta başladık mezata? Saat dokuzda başladık. yirmi bir çift sıfırda diyelim. yirmi bir çift sıfırda başlıyorum. yirmi bir on beşte mezatımız sonlanır. Son peyi veren kuşu alır diyoruz. Kaldığı yerde gidiyor arkadaşlar. Yani değerini görmedi, bunun değeri şu kadar gibi bu şekilde mezat yapmıyorum. Mezat bu şekilde olması lazım. Yani kuşu koyarsınız, nerede kalıyorsa orada gider. Şimdi bunun gibi WhatsApp grubumuzda satışlar yapıyoruz. Birçok kişi bunun farkında, yaklaşık bir beş yüz seksen kişi falan var şu an. Ya burada faydalanacağınız bir durum var arkadaşlar. Benim bazen kafam atıyor. Onu da söyleyeyim size. Ya bazen atıyor. Bazen şöyle diyeyim, o an paraya ihtiyacım oluyor. Acil bir paraya ihtiyacım oluyor. Bir ödeme yapmam gerekiyor vesaire. on bin liralık kuşu bin liraya bile verdiğim olabiliyor arkadaşlar. Bakın şaka yapmıyorum. on bin lira edecek kuşu öldürüyoruz arkadaşlar. Yani fiyat anlamında onu belirtelim. Mesela şuradan kuşlarımızı gösterelim. Şu kuşların ortalaması bana göre yani en az on bin lira arkadaşlar. Şu kuşların ortalaması. Şu kuş, hadi şu ortadaki kuş belki yedi sekiz lira. Şu kuş ilk tüyüne giriyor. Biraz daha yaklaşalım. Mesela şu kuş on liranın üzerinde de olabilir. Şu kuş Kornedes kanı. Bu da yani üzerinde olabilir. Mesela şu kuşumuz dana gibi bir kuş arkadaşlar. Yani bu kuş mesela o fiyatlarda değil. Bu kuş ortalama yirmi beş otuz bin lira bandında ama şu an satılık değil. Yine şurada bakın bir tepeli kuşumuz var. Yine şurada bir spangle kuşumuz var. Bunlar ilk tüyünde olan kuşlar. Mesela bunlar şu anda satılık değil ama bazen kafama atıyor. İşte şu kuşu koyuyorum, bu kuşu koyuyorum vesaire vesaire. Bir de şöyle bir durumumuz söz konusu.
Çok sevdiğim, değer verdiğim insanlar oluyor. Burada yakın ama. Yani elle tuttuğum, gözle gördüğüm üreticiler oluyor. Onların da bazı kuşlarını koyabiliyorum. Yani bu mezat canlı bir mezat olmuyor. Dediğim gibi WhatsApp'ta giriyorsunuz. Biz oradan paylaşıyoruz. Siz oradan pay veriyorsunuz. En son pay veren kazanıyor. Kaldığı yerde gidiyor. Benim sizden şöyle bir ricam var. Şimdi WhatsApp grubuna girebilirsiniz. Rahatsız olmamak için bildirimleri sessize alabilirsiniz arkadaşlar. Biz zaten bu tür mezatlar yapacağımızda size önden bilgi vereceğiz. Veya işte orada grupta paylaşacağız. Instagram'da paylaşacağız vesaire. Yani bu şekilde bilgi alabilirsiniz ama rahatsız olmamak adına e, gruba hani sessize almanızı tavsiye ederim. Şunu da söylüyorum. Gruba girip çıkanı da bir daha gruba almıyoruz. Onu da söyleyelim. Gruptan engelliyoruz arkadaşlar. Çünkü e, Dingo'nun ahırı değil. Orası benim nezdimde e, disiplinli. Yani orada bir iş yapılıyor. Bir düzgün, dürüstçe bir iş yapılıyor. Bu gir çık yapanları engelliyoruz. Baştan da onu söyleyeyim. E, grupla ilgili linki, işte grubun ne olduğunu falan açıklama kısmında link açacağım. Oradan katılım sağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında yine diyorum, bundan sonra YouTube üzerinden çekiliş yapmıyorum. O grubun içinde olan kişiler üzerinden çekiliş yapacağım. Çünkü arkadaşlar orada bizi destekleyen, bizi seven insanlar bulunuyorsa biz de onları ayırt etmemiz gerekiyor. Ee, yakın bir zamanda da yine dediğim gibi çekilişimiz olacak. Onu da belirtelim. Son olarak WhatsApp grubumuzda örnek veriyorum, önemli bir şeyler olduğunda veya işte diyorum ki ben arkadaşlar yavru satışlarım işte on beş Kasım'dan sonra başlayacak. Oradan paylaşıyorum ve önceliği oraya veriyorum. Oradaki insanlar öncelik haberi oluyor ve oradan alıyor, rezervasyon yapılıyor vesaire. Ee, sonrasında kalırsa dışarıya satış yapıyorum. Bu sene özellikle çok güzel yavrular elde edeceğiz. Allah bize nasip ettikçe biz de sizlere sunacağız arkadaşlar. Ee, sizlere tavsiye WhatsApp grubunda dahil olun. Orası bizim için önemli. Benim için önemli. Ee, ilerleyen zamanlarda orada farklı etkinliklerimiz de olacak. Onu da söyleyeyim. Ee, yani YouTube'la alakalı e, detaylı videolar, işte bazı hastalıklarla ilgili paylaşımlar, işte bakımla alakalı detaylar, bunları orada özel olarak paylaşmayı da düşünüyorum. Onu da buradan belirtelim.
Gelelim kuşlarımıza. Çok soru soruluyor yine sağ olsun. Ve ben senin yavrunu istiyorum. Başkasına ait olan kuştan istemiyorum. Sana ait olan senin bileziğin kuş istiyorum diye talepte bulunan birçok dostumuz var. Öncelikle onlara beni yücelttikleri için sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah nasip ederse bu sezondan sonra zaten yabancı kuş satışım olmayacak arkadaşlar. Şu anda çünkü e, şu an otuz altı box'ımız var. Biliyorsunuz en altlar bakıcıydı. Biz bu bakıcılardan beş tanesini ayırdık. Şu anda sekiz tane çıktığımızda yirmi sekiz oluyordu. dört daha eklersek otuz iki takım şovla çalışıyorum ve her şey yolunda gidiyor. Ee, Allah nasip ederse bundan sonra satışımız kendi kuşlarımız üzerine olacak. Ve bu otuz iki takımda da şu anki otuz iki takımın da en az arkadaşlar yirmi sekiz takımı kendi bileziğim olan damızlık ayırdığım ve çalıştırdığım kuşlar. Onu da belirteyim. Allah nasip ederse bundan sonra sadece kendi soyumuzu satacağız. Onu da bir kez daha söyleyelim. Gördüğünüz gibi şuradan birkaç mesela yabancı olanlardan birisi bu Cohen Rat bilezikli. Böyle bir kuşumuz olmadığı için biz bunu aldık ve şu anda yumurtası mevcut. Yine kendimize ait olan mesela bir dişi, kendimize ait olan bir erkek görüyorsunuz. Kendimize ait olan bir erkek. Yine kendimize ait olan bir takım. Şöyle gösterelim. Bakın bu kuşlar kendi bileziğimiz, kendi ürettiğimiz yavrular. Erkek çok güzel, çok yönlü. Birazcık alt tarafı dağınık. Biz bunu işte böyle bir dişiyle eşleyerek o tarzı alttan gelecek yavruların tarzını toparlayacağız inşallah. Allah nasip ederse e, hedeflerimiz bir bir yerine ulaşıyor. Onu da söyleyeyim. Yine burada bir tane spangle erkeğimiz var. Görüyorsunuz. Sula kur yapıyor. Onun dişi de yumurta hazırlığında. Yine bakın burada böyle bir eşlememiz var. Son derece tarz, güzel kuşlar. Mesela şöyle bir kuş gösterelim hemen. Mesela biz bu kuşu, bu da yani bayağı bir kalıplı bir erkek. Yanında bakın daha tarz bir dişi var. Çok güzel de yavru bakıyorlar maşallah.
Gayet başarılı. Bu sahte yumurta arkadaşlar. Yavrulara yastık niyetiyle koyuyoruz. Bilginiz olsun. Yani dediğim gibi arkadaşlar, kuş konusunda da bu sene özellikle yirmi Kasım'dan sonra e, yavru kuş satışına başlayacağım. Öncelikle söz verdim, rezervasyon yaptım dostlarımıza sunacağız. Sonrasında WhatsApp grubumuzdan paylaşacağız ve sonrasında da alenen açık işte diğer sosyal medya platformlarında kuşlarımızı satışa sunacağız. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.